Eşim gerçekten bana zor zapt ediyor. Şeye dayanıyor artık. Burada on iki tane drone var. Bu on iki tane drone, e, hep benim işte uçurma hevesimden dolayı bu zamana kadar almış olduğum cihazlar. Bunların örneğin şu anlık görüntü aktarım yapabilen bir cihaz. Aynı şekilde V R gözlükle ve F P V buradan seyredebiliyorum kendim. Ben bunu sola çevirmek istediğimde sağdaki pervane dönüyor telefonun hareketiyle. Sağa çevirmek istediğimde telefonumu sağa çeviriyorum. Soldaki pervane dönüyor. Hızlandırmak istediğimde de buradan ben buna hız veriyorum. Bu şekilde telefonumdan kontrol edebiliyorum. Böyle bir model. Şimdi denemesini yapalım. Şimdi rüzgar bunun için çok önemli. Aslında bunu kapalı havada atmak lazım. Havada müsait. Ben biraz hız vereceğim ve göndereceğim. Bakın şu anda uçuyor. Çok yükseltmeyelim. Böyle bir model. Çok küçüktür bu. Siniz. Elinize indirebilirsiniz. Ya bu çok. Buradaki drone merakım ilk olarak e, basit bir helikopterle geçti. E, bu helikopteri alıp e, uçma deneyimi yaşadık. Fakat bir zevk alamayınca e, drone denemek istedim. İşte en küçük modelinden başladık. E, tabii bu <laughs> zamanla büyüdü. Bayağı bir sayısını arttırdık. E, en son kameralı modellerim aldı. Anlık görüntü aktaran modellerim var. İşte G P S kontrollü bir drone'um var. Bunları geçtikten sonra acaba ben bunu yapamaz mıyım diye düşündüm ve bunun üzerine e, cep telefonu kontrollü, e, Wi-Fi kontrollü bir uçak yaptım.
Bununla beraber e, biraz daha geliştirdik kendimizi, daha büyük olmaz mı dedik. E, bu sefer e, yüz kırk santim kanat uzunluğu, işte doksan santim kendi gövde uzunluğu olan tamamen strafor kesimleri bana ait olan köpükten model uçak yaptım. Aynı şekilde e, çalışmalarım devam ediyor. E, bütün dronlarıma yedek parça temininden arızalarına varana kadar her türlü tamiratın, tadilatını ben kendim yapmaktayım. Çok güzel bir duygu. Özellikle kendi tasarlayıp yaptığınız modeli uçurmanın zevki bambaşka. Hiçbir şekilde satın aldığınız bir ürünle kıyaslanamayacak kadar güzel bir duygu. Meraklı olan insanlara yardımcı olmak isterim gerçekten. Çok güzel bir duygu. Herkesin tatmasını isterim yani.